Gene geldi kapalı ya. 12'de kapalı ya. Bir de açılıyor.
Canlıdasın ha. Oğlum arabayı da ver.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler. Bir yağmur yağıyor. İşlere gittik geldik. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz. İşte görüyorsunuz. Yeni bir arkadaşımız geldi. Dostumuzdur. Hakan'dır. Hoş gelmiş, sefalar gelmiş. Bundan sonra beraber olacağız. Allah nasip ederse. Yaman çocuktur. Anlaşırız bakalım ya. Her şeyin hayırlısı ya. Yardımcı olalım birbirimize. Yapacak bir şey yok. İşimiz arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Bakın arkadaşlar. Biraz manzara seyredin. Köyün içinden gidiyoruz. Burası Dardere. Bizim Dardere'ye çok benziyor. Benziyor mu? Keşke önce çöpe gitseydik.
Çöp kapandı mı?
12'de kapanıyor, bir de açılıyor. Öğlen paydası ya.
He, biz de gideriz dükkana. He?
Sıkıntı yok ya. Hallederiz. Malları o ihtiyacı çıkaracağız. Hazırlık yapacağız.
Dikkat et, çocuk var. Dikkat et. Dikkat et. Yavaş. Yavaş. Burada polis çok olur biliyor musun? Çocuk okul saati ya.
Şimdi Sankt Gallen'e gideceğiz ha.
Nereye gideceğiz?
Sankt Gallen şehri var. Büyük bir şehir.
Ha.
Oraya gideceğiz.
Buraya ne iş yapacağız oğlum?
Ben seni gezdireceğim ya. Ben İsviçre sıkıldım gezmekten. Küçük geldi ya.
Oğlum.
Benim amacım dünya, Kanada, Amerika'ya gitmek.
Kanada'ya.
Arabayla Kanada, Amerika'ya.
Kanada'ya nereye gideceğiz?
Dünya turu yapmak arkadaşlar. Son turu. Az bir ömür kaldı. Onu da bir değerlendirek ya Allah'ın izniyle.
Daha yaşın kaç oğlum? Benden küçüksün lan.
Elhamdülillah, şükürler olsun Rabbimize. Uyandık sabaha karşı. Akşam geç oldu, yoruldum ama yapacak bir şey yok. Değer. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Maalesef. Çalışıp alın terine helalına kazananlar ne mutlu o kimse. Kolay para hiçbir yerde yok. Kolay para varsa haber verin, ben gelim. Yeri geldi mi perişan oluruz ama sonuçta mutlu oluyorum ya. Yoruldum ha, terledim ha. Canım koltuk var. Benim dostum Arap.
Böyle.
Seviyorum. Patron korkuyor bunlardan.
Niye?
Patron korkuyor bunlardan.
Niye?
Vallahi korkuyor ya. Ne bileyim ya, korkuyor. Sağ ol arkadaş. Allah'a emanet ol. Dostum Aziz. Kendinize iyi bakın. Benden selamlar, sevgiler hepinize. Paris'ten selam. Bir gün Allah nasip ederse geleceğim Paris'e gezmeye. Böyle var ya, muhabbet şamata. Hepinizi seviyorum. Özledim hepinizi. Hepiniz insansınız. Birlik olun, sevin birbirinizi, sahip çıkın. Nerede Türk varsa sevin. Aa, müşteri geldi lan. Aa, müşteri geldi. O akşamki müşteri. Seveceğim ben müşteriyi. O müşteriyi seveceğim.
Şuna bir poşet ayarlasana.
Ha, onu değiştireceğim onu.
Onu değiştirek.
Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun.
Patladı.
Kendinize iyi bakın. Elimden geldiği kadar bu kadar işte.
Tamam mı?
Gösterebildiğim kadar. Hadi görüşürüz.
Evet.